Herkese merhaba. Kanalımızın ilk videosuyla beraber yayındayız. Derine Dalıyoruz kanalı olarak standart bir konsept belirledik. Her hafta bir yapay zeka aracını ele alacağız, beraber tanıyacağız. Olabildiğince temel bilgilerle devam edeceğiz ilk bölümlerimizde. Belki ileride hani daha çok böyle insanlar da izleyicilerimiz de yapay zeka ile haşır neşir oldukça eğer talep ederlerse bu doğrultuda derinlemesine her bir özelliğini denediğimiz, kurcaladığımız videolarda gelebilir. Ama şu anda temel amacımız olabildiğince farklı araçları izleyicilerimize sunmak ve sizi işinize yarayabilecek araçlarla tanıştırmak olacaktır. Ben Harun, kanalımızdaki videolarda beraber olacağız ve ilk haftamızın konusu ChatGPT olacak. ChatGPT şöyle ne olduğundan bahsedelim öncelikle. Sonrasında hesap oluşturma ve giriş işlemlerini yapıp yavaştan kendi amacımız doğrultusunda neler yapabiliriz bir onlara bakalım. OpenAI şirketi tarafından geliştirilmiş ve artık herkesin iyi kötü kulağına çalınmış bir araç demek istiyorum ama zaten kanala başlamamdaki motivasyonum da olan insanlarla iletişim kurdukça ne kadar bu dünyanın uzağında kaldıklarını fark ediyorum ve bu beni üzdü açıkçası. Bu yüzden de elimi taşın altına koyup bir kanal başlatmak istedim. Hala ChatGPT'den dahi haberi olmayan insanlar var ve teknoloji ciddi anlamda bu noktaya doğru ilerliyor. İleride yaşayacakları problemler şu anda internet bilmeyen insanların yaşayacakları problemler gibi hissettiriyor bana. Çünkü internet kavramı sanki tamamen yapay zekaya dönecek gibi geliyor. ChatGPT dediğimiz gibi OpenAI bu işe giren ilk firmalardan bir tanesi. Onun hazırladığı, geliştirdiği bir sohbet robotuydu aslında ilk çıkışı. Zamanla görsel üretme ve video üretme özellikleri de eklendi ve gitgide büyüyen bir ağ. Temel olarak yazdıklarınızı karşınızda sanki bir insan varmışçasına cevaplayan, geri bildirimde bulunan, size yardımcı olan her konuda bir araç. Evet, ne yapıyoruz? Öncelikle buraya ChatGPT yazıyoruz.
Karşımıza çıkan linklerde şurada ChatGPT yazan link var. Doğrudan bakın chatgpt.com adresine yönlendiriyor sizi. Buraya tıklıyoruz ve doğrudan bir kullanım arayüzü açılmış oluyor. Şimdi burada şey yapmadan da, hesap oluşturmadan da kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bakın selam yazdım mesela. Evet, direkt cevap verdi. Ama bu yazdıklarınız eğer hesap oluşturmazsanız tekrardan ulaşma şansınız olmayabilir. Bu neden önemli? Şöyle, siz aynı sohbet penceresi içerisinde ChatGPT ile yaptığınız konuşmalar kayıt altına alınıyor ve mesela kendinizle ilgili verdiğiniz bütün bilgileri hafızasında tutabiliyor ya da sizin nasıl bir yaklaşımla bir dosya hazırlamak istediğinizi, görsel hazırlamak istediğinizi daha iyi tanıyor ve biliyor. Dolayısıyla hesap açmanız ChatGPT'nin de sizi tanıması açısından faydalı olacaktır ve ileriki işlerinizde daha kolay bunları çözmenizi sağlayacaktır. Şurada kaydol seçeneği var. Oraya tıklıyoruz sağ üstte. Kaydola tıkladık. Bakın burada e-posta adresinizi istiyor. Eğer ki bence en kolay yolu da bu. Çünkü bir sürü YapayZeka aracından bahsedeceğiz. Şey istiyor, Google hesabınız varsa ki bunu da şöyle girebilirsiniz. Hızlı bir şekilde göstereyim. Mesela google.com'a geldiniz. Google.com'a girdiniz. Şurada sağ üstte oturum açımı var. Buraya tıklayıp oturumunuzu açtığınız takdirde buradan sonra artık şöyle söyleyeyim, %98'inde falan bu tarz bilinen ağların şeyler var. Google hesabınızda oturum açın seçeneği var. Dolayısıyla doğrudan işte buradan onay verdikten sonra telefonunuzda hesabınıza onay verdikten sonra giriş yapabiliyorsunuz. Ama biz hadi Google'ı kullanmayalım. Yeni bir hesap yapacağımızı, oluşturacağımızı düşünelim. Buraya yazıyoruz hesap bilgilerimizi. Devam et dedim. Parola oluşturmam istiyor. Hemen parolamı oluşturdum. Evet, arayüzümüz şimdi bu şekilde. Burası sizin yazarak konuşma yaptığınız yer ChatGPT ile. Aklınıza gelen her konuyla ilgili buraya fikir danışmak için yazabilirsiniz. Mesela hemen konuşmaya başlayalım, neler yapabiliyor görelim çünkü kullanarak daha iyi anlayabileceğiniz bir araç kendisi. Diyelim ki benim futbola ilgim var ve 13 yaşındayım. İleride futbolcu olabilmem için neler yapmam gerekiyor? Anlayabileceğim şekilde söyler misin? Ve konuşmamız başladı. Evet, ChatGPT sizinle ilgili işte 13 yaşında olduğunuzu, ilerideki hayatınızla ilgili hayallerinizi değerlendirerek neler yapmanız konusunda bakın böyle bir yol haritası çiziyor. Ne demiş? Tabii futbolcu olabilmek için şu adımları takip edebilirsin. Düzenli antrenman yap. Futbol temel becerilerini geliştirmek için sık sık antrenman yap. Pas, şut, top kontrolü, dribbling gibi temel hareketlere odaklan. Kondisyonunu arttırmak için koşu ve fiziksel egzersizler yapmayı ihmal etme. Bir kulübe katıl. İşte beslenmeye ve uykuya dikkat et. Profesyonel oyuncuları izle. Disiplinli ol ve pes etme. Şimdi bakın. Mesela sadece bir cümle üzerinden bize plan oluşturdu ama siz diyelim kaleci olmak istiyorsunuz. Anlatmak istediğim girdi kayıt yapmadan önceki şey buydu. Eğer siz kayıt oluşturur ve kendinizle ilgili daha detaylı bilgiler verirseniz size çizdiği yol haritaları ve planlamalar sizin özelinizde daha detaylı olacaktır. Şut çalışmamı tavsiye etmiş mesela. Dribbling çalışmamı tavsiye etmiş. Ama ben kaleci olmak istiyorum dedim. Bakın şimdi bu içerik biraz daha değişecektir illaki. Bellek güncellendi dedi. Gördünüz artık kullanıcı ile ilgili farklı bir şeyi var. Daha detaylı bir bilgisi var. Temel teknikleri öğren diye bakın top tutma, top kontrolü, kurtarış teknikleri, işte hızlı refleksler geliştir. Bundan az önce yukarıda bahsetmiyordu. Tabii ki her bir futbolcunun sahip olması gereken özellik hızlı refleksinin olması ama bir kaleci için mutlaka daha farklı bir nasıl diyeyim yetenek ihtiyaç olduğu bir yetenek olduğunu söyleyebiliriz. Gibi başka bir şey daha yapalım. Örneklerle ilerleyeceğiz. İşte bir öğretmen olduğunuzu düşünün. Diyelim tarih öğretmenisiniz ki kendimi zayıf gördüğüm alanlardan bir tanesi olmasına rağmen bakın bir tarih öğretmeni olduğumu varsayarak ders planı hazırlayacağım. Konumuz ne? Konumuz diyelim Fatih Sultan Mehmet'in başarılı olduğu savaşları ve kullandığı bu savaşlarda da kullandığı savaş teknik taktiklerini bana Bir tabloda gösterir misin? Bununla ilgili çocuklara bir tablo vereceksiniz. Tarih öğretmenisiniz. Kullandığı taktiklerden tabii konu kapsamında müfredatta var mıdır bilmiyorum ama gözlerinin önünde bir kavram haritası tarzında oluşturabilmek için bakalım ne çıkartacak. Evet. Görüyorsunuz işte İstanbul'un Fethi 1453, tarihleri bir sütuna koymuş, savaş adlarını bir sütuna koymuş, başarı nedenleri ve taktikleri de bir sütuna koymuş. Güzel. Böyle bir tablo oluşturdunuz sadece saniyeler içerisinde, dakikalara bile gerek kalmıyor. <clears throat> Ya da diyelim bir rapor yazmanız lazım, bir dilekçe yazmanız lazım. İşte mesela devlette bir memursunuz ve bir konuda rahatsızlığınız var. Diyelim ki ben devlette bir memurum ve iş paylaşımının adil olmayan bir şekilde yapıldığından dolayı amirime dilekçe yazmak istiyorum. İsmim Harun. Hatta ismimi sonra kendiniz de düzenleyebilirsiniz. İsimden bahsetmeyelim. Bana bir taslak oluşturur musun diyorum sadece. Bakalım. Gördüğünüz üzere resmi bir dilekçe şeklinde kurum adı buraya bu bilgileri kendiniz sonrasında kolaylıkla düzeltebilirsiniz. Dakika bile almadan. Ne yazmış? Konu iş paylaşımında adalet talebi. Sayın amirin adı veya ünvanı, biriminizin adı, biriminde görevim olarak görev yapmaktayım. Bu kısımlar parantez içerisindeki yerler, değiştireceğiniz yerler. Görev yaptığım süre boyunca çalışma arkadaşlarımla birlikte birimin başarısı ve kurumsal hedeflere ulaşılması için elimden gelen çabayı göstermekteyim. Ancak son dönemde birimde iş paylaşımı konusunda adil olmayan bir durumun oluştuğunu gözlemlemekteyim şeklinde devam ediyor. Ve arkadaşlar şunu unutmayın, bu standart bir dilekçe olarak herkese aynısını yazdığı bir şey değil. Siz daha detaylandırdıkça verdiğiniz yönergeleri o hassasiyette, o dikkatte daha detaylı dilekçelerde oluşturacaktır. Yani buradaki iş sadece sizin niyetinizi, isteğinizi olabildiğince net anlatmaktan geçiyor. Emin olun sizi tatmin edecek cevaplar gelecek burada yazdığı dilekçelerde. Şimdi bunlar dışında bir de işin eğlence kısmı var ve sanat kısmı var. Mesela Görsel oluşturabiliyor ChatGPT aynı zamanda. DALL-E'nin alt tabanı, DALL-E'ye alt taban olarak, veri tabanı olarak kullanılıyor ve işbirliği içerisinde DALL-E'de üretilen görselleri ChatGPT'den oluşturabiliyorsunuz. DALL-E'den de ilerleyen bölümlerimizde bahsedeceğiz. Ama ChatGPT üzerinde nasıl bir kullanım var? Önce ona bakalım. Şimdi yine promptu, yani yönergeyi ne kadar derin yazarsanız o kadar derin bir görsel oluşturacaktır. Ücretsiz versiyonunda sınırlı görsel oluşturma hakkımız var. O yüzden iki tane, bir genel basit bir şeyle, yönergeyle, bir tane de detaylı olabildiğince detaylandırdığımız bir yönergeyle nasıl görsel oluşturuyor arasındaki farklara bakalım. Evet, mesela diyelim ki bana beyaz spor bir araba oluşturabilir misin dedim. Yani görseli oluşturabilir misin yazabilirsiniz buraya, yaratabilir misin yazabilirsiniz. Bakalım ne oluşturacak. Evet, görselimiz oluşuyor şu anda. İşte beyaz spor bir araba, modern şık tasarımı, gayet de hoş spor bir araba oluşturdu. Şimdi bakın, tabii buradaki beyaz araba dışındaki arka plan görüntüsü ya da stil olarak arabanın nasıl bir stilde olacağını tamamen kendisi karar verdi. Uzun uzadıya ben yazmayacağım burada. Çünkü bir yönerge yazmak gerçekten yaratıcılık gerektiren ve uğraş isteyen bir iş. Fakat klasik ChatGPT'ye yazacağım yönergeyi de. Şimdi diyelim ki klasik ya da klasik demeyelim, aynı arabayı modern olarak kendisi yaptı. Modern şık tasarımlı beyaz bir arabayı çölde hızla giderken, modern şık çölde hızla giderken hmm, çizmeni çizmek için, hadi biraz daha derinleştirelim. Çölde hızla giderken e, etrafında gökdelenler De var bir şekilde. Türkçeyi biraz katletmiş olduk ama şimdi ChatGPT toparlayacak diye <laughs> devam ediyorum. Etrafında gökdelenlerin de olduğu bir şekilde de olduğu bir şekilde atıyorum retro görüntüde. Bakın zıt iki şey verdik. Nasıl bir şey ortaya çıkartacak göreceğiz. Şık tasarım modern dedik. Sonra retro görüntüde dedik. Yüksek çözünürlükte ve oldukça gerçekçi bir şekilde dedim. Bakın buraya kadar bu promptu verip çizdirebilirim. Ama olayı daha da derinleştirebilmek için ChatGPT'ye verdiğim yönergeyi revize ettirmek istiyorum. Çizebilmek için bir yönerge yazar mısın? Hatta detaylı bir yönerge için detaylı bir yönerge yazar mısın? Peki dedim ama yazmaya başladı. Direkt oluşturdu. Aslında istediğimiz bir şey de oluşturdu ama benim ondan istediğim şey bu değildi. Olabilir bu şeyler, bu tarz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Hemen düzeltelim. Niyetimizin ne olduğunu tam olarak anlatalım tekrardan. Senden görsel oluşturman için bir yönerge yazmanı istedim. Görsel oluşturmanı değil. Şimdi vereceğim yönergeyi benim için detaylandırıp düzenleyebilir misin? Hı. Evet, şimdi şöyle verdim ve alta dedim ki bu yönergeyi detaylandır. Hı. Evet, şimdi bakın detaylı bir şekilde yazdığınız zaman bu belki bir sayfaya kadar bile gidebiliyor. Siz burada görselde neler görmek istediğinizi belirtmeniz lazım. Ne yazmış? Şöyle hızlıca bakalım. Modern şık tasarımlı beyaz bir spor araba geniş bir çöl yolunda hızla ilerliyor. Arabanın tasarımı keskin hatlara, aerodinamik bir profile ve parlak beyaz bir yüzeye sahip. Arka tekerleklerden yükselen kum bulutları arabanın hızını ve hareketini dramatik bir şekilde vurguluyor. <clears throat> Çölün sıcak ve altın rengi tonları ufuktaki güneş ışığının etkisiyle belirginleşiyor. Çöl manzarası devasa ve fütüristik görünümlü gökdelenlerle çevrili. Bu gökdelenler retrofütüristik bir tarzda inşa edilmiş ve parlak cam yüzeylerinde çölün yansımaları görülüyor. Gökyüzü gün batımının pastel renkleriyle dolu, pembeler, morlar ve turuncular gökyüzünde ahenkle karışıyor. Güneş gökdelenlerin arasından parlayarak dramatik bir arka plan oluşturuyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şimdi bunu kopyaladım. Yani bizim verdiğimiz komut da şunu oluşturmuştu ki yine fena değil, söylediklerimize yakın bir komut. Bir de bakalım burada ne çıkartacak. Bastık. Yine komutu ayrıntı eklemekle ilgili olduğunu sandı. Bu yönergeyi görsele çevir lütfen diyelim ve altına yönergemizi yapıştıralım. Bu arada konuşma penceresi içerisinde bir alt satıra kaymak için Shift ve Enter tuşuna basmanız yeterli arkadaşlar. Shift Enter'la aşağı doğru kayabiliyorsunuz. Sadece Enter'a basarsanız konuşmanızı gönderiyor karşı tarafa. Kendine geldi. Şurayı da bir kapatayım. Evet, gördüğünüz üzere tam da anlattığı gibi çölün sıcaklığı, gün batımı, gökdelenlerin bulunduğu yer. Şöyle göstereyim. Ya bu noktadan sonra sizin hayal gücünüze kalıyor arkadaşlar. Ya da şöyle bir şey de var bakın burada. Buradan şeyden bahsedelim. Google gibi webde arama yapa tıklayıp mesela atıyorum Türk milli takımının maçı ne zaman olacak dedim. Hemen webde arayacak sizin için. Hani o sitelerin saçma sapan tık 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 böyle başka sayfalara yönlendirme işinden sizi kurtarmış olacak. Türkiye'nin maçı 20 Mart'ta olacakmış, 23 Mart'ta olacakmış gibi webde şu seçeneğe tıkladığınız takdirde doğrudan webdeki bilgilerle size cevabı bulup getiriyor. Ha, diyeceksiniz ki diğer taraftaki sorduğum şeyleri webten getirmiyor mu? Evet, onları da webten getiriyor ama tarih kısıtlaması olabiliyor. Güncel bilgileri ya da gelecekle ilgili bilgileri normal konuşma penceresi içerisinde göremeyebiliyorsunuz. Web'te arama kısmı bu yüzden sizin için daha kullanışlı olacaktır. Eğer gün içerisindeki bir haberden ya da gelecekteki bir durumdan bahsediyorsanız. Şurada bir de araçları görüntüle var. Burada resim Dolly için az önce aslında kullandığımız özellik Dolly'nin özelliğiydi. Ama buraya tıkladığınızda da yine doğrudan Dolly ile ilgili olan kısma geçiyor ve yönergeyi doğrudan görsele Oluşturuyor. Kod yazarken yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ondan da bahsedelim arkadaşlar. Bakın bu da önemli bir seçenek. Mesela şöyle bir şey yapalım yazılımcı arkadaşlar için ki birçoğu artık zaten kullanıyordur ama saat Python uygulamasında saat yapabilmem için bana bir kod yazar mısın? Dijital saat diyelim hatta. Yani dijital bir saat bana bir kod yazar mısın dedim. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere kodu da oluşturdu. Buradan kodların neyin ne işe yaradığından bahsediyor. Yani dediğim gibi her konuda kendi kişisel asistanınız olarak kullanabileceğiniz, kodu sıfırdan öğrenebileceğiniz, dili sıfırdan öğrenebileceğiniz bir alet, araç. Bakın burada ses modu vardı. Bu telefonda vardı. Bilgisayarda yeni fark ettim ben bunu. Deneyelim onu da. Ses modunda da konuşma gibi aynı ama sadece komutları sesle alıyor ve cevap veriyor. Ücretsiz ön izleme. Peki bakalım. Ses.
Hey,
Merhaba, tanıştığımıza memnun.
hey, nasıl gidiyor? Birlikte çalışmayı dört gözle bekliyorum.
Hadi bak.
Nereden başlayacağımıza karar verelim. Aklında ne var?
Seçtik mikrofonumuzu, sesi seçtik.
Tamam, değişikliği yap. Başka bir şey var mı?
YouTube kanalımız için video çekiyoruz ve ilk videomuzda ChatGPT'yi tanıtıyoruz. İzleyicilerimize bir şeyler söylemek ister misin kısaca?
Merhaba herkese. ChatGPT tanıtmaya çalışmalarınızı harika bir fikir. Yapay zekanın hayatımızı nasıl kolaylaştırabileceğini görmek gerçekten heyecan verici. Siz de izlemeye devam edin, çok şey öğreneceğinize eminim.
Peki, hoşça kal. Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Size de teşekkür ederim. İyi çekimler.
Evet arkadaşlar, genel olarak kullanımı ve ChatGPT'nin içeriği böyle. Düşündüğümden biraz daha hızlı uzun sürdü video ama bunu düzenleyeceğim. Şeyden bahsedelim. Şimdi ChatGPT gibi programlar, konuşma robotları tanıtacağız zamanla kanalımızda. ChatGPT'nin benim gözüme çarpan en farklı özelliği çok hızlı yanıt veriyor olması. Ama bunun yanında ChatGPT özelinde konuşmuyorum. Konuşma botlarının genel bir sıkıntısı olarak Varsayımsal cevaplar verebiliyorlar. Yani bir bilgisi olmasa da konuyla ilgili benzer konulardaki özellikleri burada da vardır gibi bir cevabı dönüştürüp verebiliyor. Dolayısıyla bir iş için kullanırken kritik noktalarda iki kez, üç kez cevabın doğruluğunu kontrol etmenizde fayda olacaktır. Zamanla eminim bu aksaklıklar tamamen ortadan kalkacak. Hala yeni sayılır çünkü baktığınızda şurada 3 yıldır falan hayatımızda, 2-3 yıldır ciddi anlamda hayatımıza girmeye başladı. Ama bu dipnotları vermeyi önemli buluyorum. Şuradan bir plan şeylerine bakalım, ücret kısımlarına bakalım. Şimdi ücretsiz kısmında bu şu anda GPT-4o en son çıktı ve buna sınırlı bir erişiminiz var. Son versiyonu belirli bir seviyeye kadar, süreye kadar kullanabiliyorsunuz. İşte standart ses modelleri var. Dosya yükleyebiliyorsunuz. O dosyayla ilgili bilgi alabiliyorsunuz. Mesela bir PDF'i yükleyebiliyorsunuz. Şuradan yapılıyor da onu anlatacaktım az önce. Şuradan bir dosya yükleyip işte bana bunun özetini çıkartır mısın gibi sorular sorabiliyorsunuz. Ya da oradaki ana fikri alabiliyorsunuz gibi. Özel GPT'ler kullanın diyor. Bu temel versiyonu. Şimdi Plus versiyonuna baktığınızda 20 dolar görünüyor aylık ödemesi. Bu business ve personal, yani işletme ve kişisel olarak ayrılıyor. Burada biz temel şeylerinden bahsedelim, ödeme planlarından. Bir de Pro'lar var. Plus'ta genişletilmiş erişimle üretkenliğe ve yaratıcılığı üst düzeye çıkart demiş. Pro'da ise en yüksek erişim seviyesi. Şöyle Plus ve Pro arasındaki temel farklara bakalım. O1'e arkadaşlar, O ve O GPT-4 vardı ya bahsettiğimiz, bir sınırlı erişim sağlayabiliyorduk ücretsizde. Plus'ta yine sınırlı erişim var. Tabii ki de bu bir ücretsize göre çok daha uzun sürelerdir. Yeni özellikleri test etme fırsatımız varmış. Yeni özellikleri test etme fırsatımız varmış. Projeler ve GPT'ler oluştur ve kullanmıyor. Sonra bu çok önemli ve güzel. Bunu da en kısa zamanda konuşacağız umarım. Sora uygulaması var. Şimdi DALL-E'den görsel oluşturduk ya, Sora'dan da video oluşturabiliyoruz. Yine az önce yazdığımız promptla beraber, yani onun gibi bir promptla beraber çok detaylı videolar oluşturabiliyoruz. Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz ama Plus özelliğini aldığınız takdirde video oluşturma şansınız olacaktır. Pro'ya geçtiğinizde video oluşturmaya genişletilmiş erişim diyor Sora ile. Gelişmiş sese sınırsız erişim.
Demek ki burada Plus versiyonunda gelişmiş ses yine limitli olduğunu anlıyoruz Pro'ya baktığımızda. Burası da böyle. Şuradan bakıyorsunuz, planı yükselt dediğinizde kendiniz de okuyabilirsiniz detayları. Bunu kullanırken dikkat etmenizi istediğim, tavsiye ettiğim iki nokta var. Bir tanesi işinizi olabildiğince detaylı anlatmak. İkincisi ChatGPT'nin söylediği her şeye inanmamak. Çünkü bazen hatalı bilgiler verebiliyor. Ama yine de genel olarak hayatınızı inanılmaz kolaylaştırabilecek bir araç. Kanalımızın ilk videosu böyle oldu. Biraz kendi amatörlüğüm de var videolarda ama zamanla daha kompakt, daha derli toplu tanıtım videoları sizlerden de gelen olumlu olumsuz eleştirilerle beraber çekeceğiz. Durum böyle. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki aracımızda haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.